7. pite girdi. 6. da girdi.
Şimdi push push push.
Değil mi? Hammer time. Son tur.
Aynen.
Son tur, son tur. Son tur ve yarım depoyla ekstra.
Yarım depo fazlamız var, evet.
Evet.
Bakıyorum şimdi şeyler. Lastikler
Yarım depo değil de yarım turluk.
değişiyor.
Yarım tur, evet, pardon.
Hepsi tamam. Okey.
Yarım depo olsa dayanamaz.
<laughs> Duramazsın.
<laughs>
Yarım turda 1,5 litre falan ediyor.
Ah be, çok zorladım.
Nereden baksan bir saniye. Sağdan biraz. LMP1 lideri. 1,5 saniye önünde.
Basıpa geçer miyim?
LMP2 lideri. Yani 1,5 saniye zor.
Zor. GT3 de var.
GT3 var. O da yavaşlayacak.
Mort.
Mort. Aynen.
Box, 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 box.
Tamam, geldim.
Limitöre dikkat edelim.
Okey.
Kapı numaramız kaç? 27.
Sakin.
Gayet eline sağlık. Gayet iyi. Gayet iyi.
Nerede bu? 5 3 2 1. Right here.
Ortalarda bir yerde.
İndirin beni. Teşekkür ederim. Baştaki spin olmasaydı çok iyiydi de genel olarak iyiydi. Çok eğlendim. Geçişlerde çok eğlendim. Aa, çok iyiydi.
Abi benzin doldu. Bas abi.
Yine denk geldik.
Hı-hı. Bayağı bir lifle.
Artık boş gitmek imkansız ya. Çok zor.
Tabii tabii.
3,5 saniye değil mi?
Evet. Yok şey 5 saniye denk gelmeyeceğim. 3,5 saniye şey. Tur bindireceğimiz herif.
Ha tamam doğru.
Hı.
Abi hep mi denk gelir ya? Ay Allah kahretmesin ya. Araba temiz.
Takacağım şimdi. Takacağım, problem yok.
Damage var ama.
Önde birazcık ezik var abi.
Kaç?
İyi.
Direksiyonda bir yamukluk yoksa bir problem yok abi.
Yok. Ha.
Tamam, devam abi o zaman, sıkıntı yok. Son hızda da bakarız birazdan.
8 tur kalmış. İyi daha var ya.
8 tur ya.
Top speed'de de çok ciddi bir problem görünmüyor abi.
Yok. Yok, arabanın dengesinde bir şey yok ya.
Tamam o zaman bir problem yok abi. Takılmaya gerek yok. Devam.
Ben yine bir mola verip geliyorum.
Nazar attık abi. Sağ ol.
Aynen.
Yoğun bir trafik var abi.
Bunu hangisine geçsem ne olacak ki? Hiçbir şey olmayacak.
Üçünü de geçeceksin zaten abi.
Evet, gitti önümü kapattı ya.
Demişsin abi. Bus stop'ta bir sıkıntı var mı abi? Araç hissiyatı olarak.
Yok. Aa.
Tamam, problem yok o zaman.
Çünkü dengesiz girmeme rağmen 3.
Tamam. Hiç sıkıntı yok.
Adamı ittirdim ben ya. Vurmadım adama. Bak ben yaptım hata. Kazayla biraz yüksekte tutmuşum, dönemedim.
Atak deniyorsa alabilirsin istersen, nasıl abi.
Salacağım salacağım.
Aha, tamam.
Yok.
Rakiplerden de kopmadık, bir problem yok. Arkamızda stabil zaten, fark açıyoruz. Bir problem yok yani. GT3'e yakalanacağız abi.
4 var ya.
Geldim.
Hazırsın değil mi abi?
Hazırım hazır.
Tamam.
Vantilatörümü de açayım. Teşekkür ederim chat. Chat'e bakmayacağım biliyorsunuz. Yarışırken.
Ox abi.
Eyvallah.
Hı hı.
Limitöre dikkat.
Hah, gördüm adamı.
Bekliyor bizi.
Bekliyor bizi. Hadi bakalım.
Eline sağlık Soner abi. Bastım.
Arabaya bakayım ya.
Limitör açık.
Abi. Tamam.
Kaç saniye vermiş Atakan?
Araba balanslı. Abi Option Repair 29.
Ama almana gerek yok şimdi.
Aldığı kadarını alırım. Giderim ya.
Ha.
Zaten bayasını alacak abi. Şey yaparken.
Biraz kaçtı? 45-3. Ben başta bir 45-5, 46 hatta.
Evet, biraz lastikler şeyken, soğukken evet.
Okey. Bir saniye. Gelen giden var mı?
LMP2 geliyor abi. Bir tane. Geçti. Temizsin.
Okey. Gaza bassaydım büyük ihtimalle ölürdük.
Evet. <laughs> Bas stop'ta kalacağız abi.
Okey. Çekelim. Zaten şu an 3 tüketiyorum. Son tur 2.94 hatta.
Lider değişti. Liderin yeni pilotu inanılmaz kötü.
Çok iyi.
GT3'ü ucundan geçersek ya da kalırsak kalacağız abi.
Geçeriz ya bunu. Bir tane daha mı var?
Okey. Yok yok.
Bunu geçiyoruz. Sonrası boş.
Evet abi. Ama buna kalabiliriz artık. Yani saniye beni yine yanıltmıyorsa.
Çok ucu ucunaydı ve aldım. Alsaydım kaybım çok olacaktı. 0-1, 0-2 kaybettim.
11.6 saniye önümüzdekiyle abi.
Ya pite gitti o.
Bir bakalım.
Ha, başkası gitmiş. Dördüncü pite gitmiş. Bir şey olmuş onlara.
Dördüncü kaza yapmış
Beleş sıra.
gibi görünüyor.
10 saniyenin altına inmiş öndeki fark.
Evet. Bu önceki turun çok iyiydi abi ondan.
Boştu ya, rahat turladım orada.
Yoğun bir trafiğe doğru yaklaşıyoruz abi.
En sevdiğim.
En sevdiği bayılıyor.
Hayır yok, gerçekten seviyorum.
Sıyırdı.
Vallahi biraz yine gaz çektim.
Yoğun trafiğe giriyoruz.
Aha, görüyorum. Tur mu bindiriyoruz bunu? Rakip mi?
Rakip geçtin abi.
Rakip rakip o gidemiyor, bir şey oldu abi.
Temiz.
Bir şey olmuş, toprak fırlattı bana öndeki. Piste toprak gelmiş. Ne yapıyor bu?
Bu yayın var abi, sağda kal. Temiz.
<laughs> Duvara da vurdu değil mi o? <laughs>
Bir şeyler yaşıyor abi ama.
İstenmeyen olaylar. Yalnız 1.5K'lık adam 37 atmış. En hızlı tur onda. <laughs>
Smurf'tür abi.